Merhaba arkadaşlar, batıdaki yer olarak adlandırılan Fas için hazırladığımız, gezilecek yerleri, tarihi, yemekleri, kültürü ve daha birçok bilginin anlatıldığı gezi turumuza hoş geldiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz sağ alttaki ikona tıklayarak abone olabilir, diğer dünya ülkeleri için hazırlayacağımız videolardan da haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Afrika'nın mistik dünyasına açılan kapı, Fas, neredeyse insanlık kadar eski şehirleriyle, yerel pazarlarıyla ve renkli dar sokaklarıyla daha önce hiç yaşamadığınız türden bir deneyimin kapısını aralıyor. Afrika kıtasının kuzeyinde bulunan Fas'a neredeyse her zaman rahatlıkla seyahat edebilirsiniz. Yaz aylarının kimi zaman rahatsız edici olabilen sıcaklarından etkilenmek istemeyenler için en ideal dönemler, ilkbahar ve sonbahar. 36 milyon nüfuslu ülkenin çoğunluğunu Müslüman ve bu nüfusun çoğunluğunu ise Berberiler oluşturuyor. Ülke isminin kendi dilindeki anlamı, El Magrib, yani en batıdaki yer anlamına gelmektedir. Osmanlı döneminde kullanılan feslerin bu ülkede Fez şehrinden gelmesi sebebiyle ülkenin ismi Türkçe'ye Fas olarak geçmiş. İspanya'ya sadece 13 kilometre uzaklıkta olan Fas, Avrupa'ya en yakın Afrika ülkesi konumundadır. Başkenti Rabat olmasına rağmen en büyük şehri Casablanca. Ayrıca kültür başkenti olan Marrakeş gibi dünyaca ünlü şehirleri, her yıl 10 milyondan fazla turiste ev sahipliği yapıyor. Son olarak en güzel tarafı ise, Fas, Türk vatandaşlarına 90 güne kadar vizesiz dolaşım hakkı veriyor. Havaalanı girişinde bir form doldurarak ülkeye giriş yapabiliyorsunuz. Fas'ta gezilecek yerler o kadar fazla ki, en iyilerinden bahsetmek gerekirse, Marrakeş, Casablanca, Rabat üçlüsünden oluşan bir liste yapmak mümkün. Bunun yanında Fas gezi listesinde olan Sahra Çölü de es geçilemeyecek güzelliğe sahip yerlerden. Gezinize Marrakeş'ten başlayacaksanız bu mistik şehirde ilk uğrayacağınız yer Kutubiye Camii olabilir. Öte yandan nice efsanenin baş kahramanı olan Bahiya Sarayı, Majorel Bahçeleri ile Saadi'nin mezarları da Marrakeş'te mutlaka görmeniz gereken kültürel zenginlikler arasında yer alıyor.
İspanyolca'da beyaz ev anlamına gelen, adını 20. yüzyıl öncesindeki mimarisinden alan Casablanca, modern görünümünü, sömürge döneminde Fransızların gerçekleştirdiği projeler sayesinde kazanmış. Endülüs'e oldukça yakın olan kentte, bu çalışmaların etkilerini Muhammed Meydanı'nda ve Twin Center'da açıkça görebilirsiniz. Alışveriş ve lüks yeme içme olanaklarını barındıran bu bölgelerden sonra, okyanusa açılan plajlarda, yerel halkın yoğun ilgi gösterdikleri kafe ve restoranlarda keyifli saatler geçirebilirsiniz. Yine bu bölgedeki kudretli 2. Hasan Camii'ni ve Muhammed Meydanı yakınındaki Casablanca Katedrali'ni kentin etnik yapısı hakkında bilgi sahibi olmak için gezi listenize ekleyebilirsiniz. Central Market ise taze deniz ürünleri ve balık pişiricileriyle ün kazanmış. Fas'ta, Atlantik Okyanusu kıyısında yer alan Agadir şehri, Atlas Dağları'nın eteklerindedir. Büyük bir liman kenti olmasının da etkisiyle Fas'taki pek çok diğer şehirden farklı olan Agadir, hem ticari hem de turistik anlamda kalabalık bir bölgedir. Agadir tarihi anlamdaki yapıtları ve mimarisiyle dikkat çeker. Agadir, yılda 300 gün süren güneşli havası, güzel kumsalları ve şık marinasıyla da turistlerin ilgi odağıdır. Agadir halkının temel geçim kaynağı turizm olsa da, balıkçılık ve liman ticareti de halen ekonominin önemli bir bölümünü oluşturmaktadır.
Rabat, kolonyal mimarisi, palmiye ağaçlarıyla çevrili kimisi trafiğe kapalı caddeleri, küçük dükkanları, sokak anıtları ve heykelleriyle görülmeye değer bir şehirdir. Muhteşem mimariye ve zengin bir tarihe sahip şehrin sokaklarında yürürken hissedeceğiniz sakinlik de sizi ayrıca mutlu edecek. Fenike, Roma, Muvahhid ya da Merenid döneminden kalan anıtları kent içinde görebileceksiniz. Atlantik Okyanusu kıyısına dökülen Bouregreg Nehri kıyısında kurulan Rabat, tarihi ve doğal güzelliklerinin yanı sıra önemli bir liman kenti olmasıyla da öne çıkmaktadır. Şehrin ekonomik kaynakları arasında ayrıca tekstil ve gıda ile inşaatçılık da mevcuttur.
Fas, bir Afrika ülkesi olduğu için yaz aylarında oldukça yüksek sıcaklıklara tanık olur. Hem sıcak hem de kuraklığın hakim olduğu topraklarda bunalmadan bir gezi için ülkeye kış aylarında gitmeniz önerilir. Kasım ve Mart ayları Fas gezisi için en uygun dönemdir. Ancak şunu da unutmamak gerekir, ülkenin sahip olduğu iklim sebebiyle gündüzden geceye hatırı sayılır sıcaklık farkları gözlemlenir. Dolayısıyla her iki durumu da göz önünde bulundurarak bavul hazırlamak gerekir. Fas'a nasıl gidilir diye düşünüyor iseniz, İstanbul'dan Casablanca'ya aktarmasız uçuşlar mevcut. Yolculuk yaklaşık 5 saat sürmektedir, ancak Marrakeş'e ve diğer şehirlere direkt uçuşlar mevcut bulunmamaktadır. Aktarmalı olarak uçuşlar ise uluslararası havayolu şirketleri ile yapılabilmektedir. Marrakeş'in en renkli meydanı, Sonsuzluk Meydanı anlamına gelen Djemaa El Fna adlı meydandır. Seyyar mutfaklar, sebze meyve suyu satıcıları, yılan maymun oynatıcıları, falcılar, kına yakan kadınlar, geleneksel kıyafetli dansçılarıyla bu meydan tam bir panayır yeridir ve Fas kültürüne dair çok şey söyler. Dolayısıyla Fas seyahatlerinizde mutlaka Marrakeş'e gidip bu meydanı görmeniz önerilir. Afrika ülkesi olmasına rağmen coğrafi konumu açısından Avrupa'ya olan yakınlığı sebebiyle Fas kültürel, ekonomik ve siyasi açıdan diğer Afrika ülkeleriyle farklılıklar göstermektedir. Ülke kültürünün genelinde İslami ve Avrupa'yı izler görülmekte, Afrika'daki diğer kültürlerden de etkilenildiği açık bir şekilde gözlemlenebilmektedir. Camilerde İslam, bahçe ve çeşmelerde Endülüs, binaların yapısında ise Fransız kültürünün etkileri görülmektedir. Ve videomuzun yavaş yavaş sonuna gelmekteyiz. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere, iyi günler.